Merhaba arkadaşlar, Avcı Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün iki tane güzel insan misafirimiz, takipçilerimiz.
Eyvallah.
Bugün yine aynı meraya geldik. Tabii Çakıllı'nın balığı güzel oluyor biliyorsunuz. Büyük oluyor. Tadı da güzel oluyor. Arkadaşlar misafirlerimizin arasında bugün çaycı başı da burada.
Çaylar!
<laughs> Tabii.
<laughs> Bugün size arkadaşlar küspenin gücünü göstereceğiz. Güzel balıklar yakalayacağız inşallah. Ömer kardeşim misafir etti, davet etti bizi sağ olsun.
Merayı beğendin mi?
Merayı beğendim. Çok güzel bir yer. Suyu çok berrak. Ondan sonra balığı da temiz. Tabii şu an ben bu küspeyi getirdim. Ömer kardeşim merasına beni davet etti. Tabii güzel bir yere getirdi. Çok beğendim yerini. Suyu çok temiz, çok berrak. Arkadaşlar bugün mısır küspesini deniyoruz. Tabii bu bizim el yapımı küspe. Tabii bu piyasada bulabileceğiniz bir küspe değil. Bunun ileriki zamanlarda bunun da videosunu sizinle paylaşacağız. Özel yapım bir küspe. İçinde tabii sırlarla dolu. Sadece böyle göründüğü gibi hani mısır olarak görmeyin arkadaşlar. İçinde katkılar var. Balığı çeken katkılar var. Tabii Ömer kardeşimle inşallah bugün güzel bir av olur değil mi değerli kardeşim? Bu küspenin tam açılımını daha güzel ilerleyen zamanlardaki videolarda bunu siz değerli dostlarımızla paylaşacağız.
İnşallah ben seni öyle basit yere getirmem. En nezih, en güzel yere getiririm seni.
Çok teşekkür ederim değerli dostum.
Meralarımın içinde en sevdiğim yer burası benim.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Arkadaşlar videolarımıza devam ediyoruz. Mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli. Balık avı başlasın. Hep beraber ilk balıkta görüşmek üzere.
Önce attı sonra çekti. Geli mi? Bizi kandırma.
Geli geli.
Oo, büyük mü?
Bırak abi.
Ee,
Evet. Bir balığımızı aldık arkadaşlar.
işte bu.
Küçük ama olsun. Sabahın ilk balığını aldık.
Aynen. Aynalı.
Evet.
<clears throat>
Evet, çok fazla.
Biraz küçük ama olsun, gene de siz değerli dostlarıma güzel bir video çekmiş olduk inşallah.
Evet. Bakalım.
Geri salacağız bu balığı değil mi Ömer?
Tabi tabi, onu hemen çıkar çıkmaz gönder.
Ve kendisi gitti. <laughs> Salmamıza gerek kalmadı arkadaşlar.
Yormuyor. Bak inci kefala geldi ha.
Evet. Küçük balık yemimize geldi.
Ne takmıştım, bir tarifini al.
Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Mutlaka. İşte biz gidik 3, o gidik 5.
Çok güzel bir mıntıka burası.
Çok güzel.
Geldiği şeyi gördün değil mi Ömer, yemi?
Ha. Evet arkadaşlar. Süleyman Bey'in oltasına vuruyor. Evet. Ne kadar da usul usul yaklaşıyor avına. Bir bakar mısınız şuna? Evet. Evet, avına nasıl da usul usul yaklaşıyor. Tıpkı bir avcı gibi, bir şey gibi, yırtıcı gibi. Evet, şunun şekline bir bakar mısınız?
Kaplan gibi. Evet.
<laughs> Yavrum benim be. Evet, kaplan ucuna kavuştu balığın. Avını alacak mı bakalım, hep beraber görelim. Maalesef avı yırtıcıyı ayıktı. Malı bıraktı, kaçtı gitti.
Balı bıraktı gidiyor.
Evet, neyse, bir dahaki avda görüşmek üzere Süleyman Bey. Evet. Hadi bakalım. Veysel Bey yine balığını aldı. Arkadaşlar bu ara takipçilerimiz sağ olsun, takipçilerimiz rica ediyor.
Güzel bir balık inşallah.
Biz de getiriyoruz kendilerini.
Veysel Bey yine tırnağı gözünden vurdunuz.
Kırmıyoruz.
Evet. <laughs>
Hangi birine sokalım şu an?
Veysel Bey şu an çekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel bir balığa benziyor.
Çok büyük bir balık.
Güzel bir balık. Hamza onu kepçeleyesin.
Nerede?
Tamam, küspe nerede, bu nerede? Çok güzel bir balık arkadaşlar. Veysel hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Aldın yine balığını ha Veysel.
Evet, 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 evet. Şimdi bunu suya bırakacağım bizim için. <laughs> Hamza. Avcı Dostlar sayfasındayız değerli dostlarım. Bugün beni misafir ettiler.
Avcı dostlar değil mi?
Güzel bir balık aldık. Hamza kardeşim sağ olsun. Yem olarak küspe kullandık. Güzel bir gün umarım. Daha güzel videolarla, daha güzel vuruş, daha güzel balıklarla karşınızda olacağım.
Çok büyük, çok.
Yine ben, yine ben arkadaşlar. Küçük inciyi nasıl yakaladığımızı merak ediyoruz. İşte bu şekilde arkadaşlar. 0,7 milim ağla suya girerek taşlayıp su kuruyoruz arkadaşlar.
Pusu kuruyoruz.
<laughs>
Misafirlerimizle beraber geldik. Misafirlerimizin yüzü gülüyor. Baksanıza. Büyük bir balık aldım. İlk balığımı aldım arkadaşlar. Avcı kardeşlerin ilk balığı. Tabii. Fileyi getir. Yo iyidir. İdare eder. <laughs> <laughs> Gel. Gel. <laughs> Filelik değilmiş arkadaşlar.
Kendini ikna ediyor.
Geri salmalıkmış. Bu küspa büyük gösteriyor Hamza balığı. Arkadaşlar günün ilk balığını aldık. Şöyle bırakalım.
Büyüsün gelsin değil mi?
Büyüsün gelsin abisi.
Ne çıkmıyor?
İğneden mi kaynaklı her şey?
Bazen şu makarayı tutar mı?
Evet.
Hı?
Hamza hani çeşmede?
Arkadaşlar yaklaşık bir 400-500 gram. Bunu geri salıyoruz arkadaşlar. Bugün misafirlerimiz de var. Misafirlerimiz heyecandan bizle konuşmuyor. Sabahtan beri balık çekiyorlar, bizle konuşmuyorlar.
Küsüz biz.
Evet, geri bırakıyoruz arkadaşlar. Haydi. Hadi yavrum, hadi. Ha.
Buradan mı çektin?
Evet arkadaşlar. Avcı kardeşler ikinci balığını aldı. Bu sefer alan Hamza. Ama kopardı. <laughs>
Çıktı mı? Şansınıza.
Oltayı kopardı arkadaşlar balık. Misafirimizin oltasını koparacak neredeyse. Çek arkadaşım. Seni güzel bir meraya getirdik ha, değil mi?
Evet çok güzel. Beğendim.
Avcı kardeşlerin merası.
Evet.
Harika. Arkadaşlar misafirler çalışıyor. Mutlulukları yüzünden okunuyor. Yine çekti currayı. <laughs> Yine çekti currayı.
Bırakacağız. Tekrar zaten kendisi görüyorsunuz.
Zahmet etme, o kendisi gider.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Yok, hiç gerek yok. Kendisi gidiyor zaten. Eyvallah, eline sağlık.
Eyvallah. Eyvallah ne demek?
Duyarlılığınız için de teşekkür ederiz size.
Ne demek değerli kardeş.
Lütfen küçük balıkları kesinlikle almıyoruz.
Gene ben, gene ben.
Evet, yine sen. Kaç kilo la?
He?
Oo, yine aldın ha pulluyu.
Erken yakaladım yani. Biraz daha beklesem 5 kilo olurdu bu.
<laughs> Derken mi çektin?
Evet.
<laughs> İyiymiş seninki.
Evet arkadaşlar. <coughs> Bu bugünün kaçıncı balığı?
<laughs> Valla 10 mu 15 mi bilmiyorum.
Neyse sayamadık. Bugün bunlardan çok yakaladık, sayamadık arkadaşlar. Burada küçük yakaladık. Yakalayıp bırakıyoruz bugün. Bakalım inşallah büyüğünü de yakalayacağız bugün.
Hadi bırak. Ha, biraz bekleseydin büyüdü zaten. Evet.
Hamza kardeşim çekiyor. Gene konuşturdu klasını. Değerli
Hani boş.
avcı kardeşim Hamza. Çıktı mı balık Hamza?
He.
Ama çok güzel vurdu.
Orada işte orada deme tam ağzına gelmedi. Kenarına geldi.
Evet.
Nerede la bu olta?
Arka, o balık bu tarafta. Gel gel. Gel. Hamza yine
Gene ben, gene ben.
oltaya dikkat et.
Evet, buna takıldınız.
Ha.
Evet, fileyi kepçeci arkadaş.
Kepçe.
Balığı Hamza güzel bir balık aldı arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Bu biraz bir bekleseydin olurdu.
<laughs> Bu da olurdu 5 kilo da.
<laughs>
La bu oltaya nasıl vuruyor, nasıl geliyor? Bu nasıl anlamadım.
Nasıl götürüyor o?
Arkadaşlar oltayı neredeyse baraja çekecek.
Çıkan balığa bak. Bu işte bir gariplik var değil mi?
İşte küspenin gücü arkadaşlar.
<laughs>
Ama bu öbüründen büyük ha.
Evet.
Evet.
Bu ondan biraz daha büyük. Ama yine de erken yakaladık bunda.
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Bunu da yolluyoruz arkadaşlar.
Devam.
Efsane misafir balıkçı. Şu oltayı da götürüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ona takıldı.
Hangisi? Evet. Bu oltayla diğer oltayı yakaladı arkadaşlar.
Evet. Hepsini taktım getiriyorum arkadaşlar.
Ey maşallah.
Birini vuruyor.
Büyük büyük.
Evet
Fileyi getir.
Ha yok.
Dur fileyle alam. Dur fileyle alam dur. Gider o. Kaçar o.
arkadaşlar ben eski balıkçıyım. Benden kaçmaz.
Evet.
Veysel.
Süleyman'dan kaçmaz.
Evet.
Veysel. Veysel.
Güzel bir aynalı sazan.
Evet arkadaşlar.
Erkek mi dişi mi?
Bu dişi.
Nerede anladın? Erkek bu.
Büyük değil.
Çok yutmuş.
Evet.
Onu da kaçırdı. <laughs>
Evet arkadaşlar sudan çıkardı, karadan kaçırıyordu az daha.
Balığını anlat.
Evet, balığımız çok güzel bir balık. Aynalı sazan. <laughs> Gördüğünüz gibi. Oltalar hep birbirine karıştı ama değil. Evet, zorlandım da küspenin de ağırlığı var olduğu için tam net şeyini, büyüklüğünü ölçemedim. Evet, ben <laughs>
Hamza? Adamın ne diyor? He? He mi?
Heh.
Adamın ne?
Oğlum götür şey.
Evet.
İşte
Çok güzel bir aynalı sazan. Evet.
Şunu çıkarır mısın?
Ömer yine bir tane daha çekti.
Yok, çıkarmıyoruz. Geri bırakıyorsunuz. Veysel Bey geliyor, uğraşıyor. <laughs>
Bırak onun bırakma işlemi.
Güzel bir aynalı sazan çekti Ömer. Bugün bunları kaç oldu ya?
Coşturuyor.
Kaç tane çektik hiç saymadım.
Bu 7-8. bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar.
Yani bırakalım büyüsün.
Bırakalım. Terliğimizi giyelim.
Büyüsün bir 15 kilo olsun.
Evet arkadaşlar bırakıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Gene ben, gene ben.
30 kilo var mı?
Vallahi ağır geliyor ama bilmiyorum. İnşallah bu da öbürleri gibi erken gelmemiştir.
<laughs> Büyümüş gelmiştir. Arkadaşlar, avcı kardeşler biliyorsunuz her zaman size en iyisini sunmanın peşinde.
Ama ufak herhalde.
Güzel bir balık aldı Hamza. Çok güzel. Çok güzel bir balık aldı Hamza. Rahat 5 kilosu var arkadaşlar.
Oo büyük la, iyi.
Görmeden söylemiyorum. 5 kilo yoksa da 2 kilo var.
İyi iyi.
Çok güzel bir balık.
<laughs>
Çok güzel bir sazan.
Kepçeyi getiren mi?
Yok, kepçe dolu zaten.
Sazan var. Şey inci var.
Hamza güzel çek onu. Kaçırmayasın. Ay, rahat 2 kilosu var arkadaşlar. Tabi darsak daha iyi olur.
Aha bacanak mahvetti ortalığı. <laughs>
Bacanak. Bacanak koşarken iyi koş. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir balık daha, gene ben, gene ben. Sayamadık, o yüzden kaçıncı diye bir şey söyleyemiyorum. Artık siz sayarsınız. <laughs>
<laughs> Güzel.
Bugünküler küçüktü arkadaşlar, o yüzden sayısını hatırlayamıyorum.
Şimdiki.
Erken de geldik zaten sabah. Yani yeni bir küspe takıyoruz işte, balığı çekiyor, o yüzden iri ufak demiyor, hepsini topluyor arkadaşlar. Bu biraz güzel. Bugün misafirlerimiz var. Bunu misafirlerimize vereceğiz artık. Bunun hakkındaki hükmü onlar versin.
<laughs> Evet.
Çek.
Ya bu oltalara ne olmuş la?
Gel gel, misafirimiz bir tane çekiyor. Hocam misafir var. Evet arkadaşlar.
Evet, birinden birine koşuyoruz arkadaşlar.
Misafirimiz. Ben çektim, aynı anda olta gitti arkadaşlar. O çekti, onunki benden daha güzel, o yüzden vazgeçtim, bu balığı vermiyorum misafire arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Misafirler ne diyorsunuz bu konuda?
Çok güzel bir gün.
Tabii. Mera'nın en nezih, daha değil İstanbul'un en nezih ortamı buraya değil.
Evet.
<laughs> Dabrukalar.
Getir hele, kiminki güzel. Arkadaşlar bakın. Ya karın karına.
Evet, gene Veysel konuşturdu klasını. Evet.
Arkadaşlar
Yine konuşturdum klasımı. Misafirim ama Hamza'yı geçti.
evet arkadaşlar, misafirinki benimkinden bir tık büyük ama benimki de yakışıklı arkadaşlar.
<laughs>
Görüyorsunuz, aynalı, ayna gibi.
Arkadaşlar bir avın daha sonuna geldik. Güzel eğlendik. Misafirlerimiz zaten o kadar ki eğlendiler. En son gördüğümde o orada onu kovalıydı, o orada kovalıydı. O kadar ki hareketlendiler. Güzel balıklar aldık. Bayağı bir balık bıraktık. Bugün nasipte hep küçük balık vardı. Yine 3-4 kiloluk var, 2 kiloluk var. Tabii kilosunu tartmadan bilemeyiz. Güzel bir av oldu. Sizce nasıl bir av oldu?
Çok güzel bir avdı, güzel bir meraydı. Yani burayı keşfetmiş olduk sayenizde.
Heh.
Ama
Arabayla gelirken kayboldun değil mi?
güzel bir balığı vardı.
Heh.
Gerçekten güzeldi. Teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası bugün avın da sonuna geldik.
Ediyoruz buraya.
Destekleriniz için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Linklerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz, fikirlerinizi bekliyoruz. Bir dahaki av macerasında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.